Herkese merhabalar. Bugün size özellikle yeni annelerin emzirme ritminden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle hamile kaldığımızda işte bebeğimiz yakın doğumaya yakınlaşmaya başlayınca daha çok doğuma odaklanıyoruz ama bebek doğduğu an itibariyle emzirme bizim en temel konumuz haline gelmiş oluyor. Hamilelikte emzirme hakkında bilgi sahibi olmak bence bu süreci kontrol etmek açısından da çok önemli. O yüzden de size böyle ilk günler için lazım olacak bilgileri biraz toparladım. Birincisi, en çok karşılaştığım sorunlardan bir tanesi meme ucu yaraları. O yüzden hamileliğinizin otuz üçüncü otuz dördüncü haftasından sonra silmeden kullanabileceğiniz bir göğüs ucu kremi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. O yüzden de Lansinoh meme ucu kremini size tavsiye edebilirim. Aldığınız zaman bakın yapısı, elime aldığım böyle bir yapısı var. Elimle güzelce yumuşatıyorum ve her sabah akşam, bir sabah akşam olarak meme uçlarına masaj yapmadan sürerek göğüslerimizin nemlenmesini sağlıyoruz. Emzirme ritmimiz, emzirme hikayemiz başladıktan sonra da her emzirmeden sonra güvenle sürebilir ve bebeğinizi rahatlıkla arkasından da eğer emmesi gerekiyorsa da emebilirsiniz. Silmenize gerek yoktur. Çünkü H P A denen özel bir e, sterilizasyondan geçtiği için de toksik etki yaratmadığı gibi meme ucundaki hassasiyetin hızlıca toparlanmasını ve meme uçlarının nemlenmesini sağlayacaktır. Bunun yanı sıra da özellikle e, ilk emzirme hikayeniz başladığında bebeği olabildiğince emzirmek, olabildiğince memeden beslemek tabii ki temelde hedeflediğimiz şey. Ama bazen e, üçüncü dördüncü gün anne sütü kolostrumdan olgunlaşma sürecine geçtiğinde bebeğin ihtiyacından fazla süt salgılamış oluyorsunuz ve o zaman sütünüzü sağmanız gerekiyor. O zaman da Lansinoh'un çiftli elektrikli pompası olabilir, tekli elektrikli olabilir. Bir pompanızda göğsünüzdeki fazla sütleri mutlaka boşaltmanız ve göğsünüzü tekrar oradan yeniden süt üretimini tetiklemeniz gerekir. Eğer ben göğsümü sağmak istiyorsam pompayla güzelce sağdığım zaman bu sağdığım sütü istersem hemen bebeğime takviye vermem gerekiyorsa biberonunu rahatlıkla verebilirim. Ya da dediniz ki ben bebeğime yeni doğandan itibaren daha cam biberon kullanmak istiyorum. Lansinoh'un cam biberonu da size tavsiye edebilirim. Özellikle meme emzik kısmının e, yumuşak olması, bebekler annelerini emerken ağzlarında böyle bir peristaltik dalgalanma yapar. Aynı hareketi çok rahat bir şekilde yaparak bebeğiniz bu biberonla bebeği besleniyor. Bunun yanı sıra da şurada bakın bir küçük bir deliğini göreceksiniz. Bu da antikolik özelliği vardır. Bebek süt yukarı çıktıkça hava içeride kalır, kendi içinde döner ve bebeğe hava gitmesini engeller. E, meme ucunun çok yumuşak olması, ağızdaki o anneyi emerken yaptığı peristaltik dalgalanmayı da cam biberonlarla ve diğer biberonlarıyla aynı etkiyi yaptığı için de bebeklerde meme şaşkınlığında minimuma indirmiştir. O yüzden ben özellikle yeni doğanlarda cam biberon tercih etmek isteyen anneler için yine onu tavsiye edebilirim. Bu ağızdaki peristaltik dalgalanmayı bakın burada da gösteriyor tamam kapağında. Ağzında meme ucu istediği şekli alabilerek aynı anne memesi gibi vakumlayarak sütü alıyor. O yüzden de çok başarılı olduğuna inanıyorum bu biberonların.
Ben e, göğsümü sağdım, e, biberonla belki de gerekiyorsa vereceğim dedim ama bazı durumlarda da sağdığım sütleri, yani bebek sadece emerek besleniyor ve fazla sütümü sağmam gerekiyorsa o zaman da Lansinoh'un süt saklama poşetlerini tavsiye edebilirim size. Paketten çıkarttığınız zaman paketi bu şekilde şuradan açtığınız zaman paketini açmış oluyorsunuz. Çift kilit sistemi var. O yüzden e, sütünüzü güvenle koyabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde akmıyor, dışarıdan koku almıyor, içi steril. Açtığınız zaman ister göğüs sağdığınız sütü, yani biberona buraya sağdığınız içine koyabilirsiniz. Ya da dediniz ki hani ben bu sütü direkt kaldıracağım. Bebeğime hiç bir şekilde e, şey vermeyeceğim. E, bu sütü hemen vermeyeceğim. O zaman da süt saklama poşetini e, direkt biberon e, pompanın ağız kısmına güzelce yerleştiriyorum. Bu şekilde göğsümü sağarak da e, sütümü e, bu pomp e, bir şeyden süt saklama poşetinin e, içerisine havasını güzelce çıkarıyorum. Önce alttaki iç kilidi, sonra üstteki kilidini kapatıyorum. E, Üstüne mutlaka tarihi ve kaç cc olduğunu söyleyerek ister yatay olarak, isterseniz şu alttaki ayarını açık, ister dikey olarak buzdolabınızda, buzluğunuzda sütünüzü güvenle saklayabilirsiniz. Anne sütü odasında üç saat, buzdolabını açtığınız zaman iç kısımda üç gün, dondurucuda da üç aya kadar sütünüzü saklayabilirsiniz. E, güvenle aç, kul, e, süt sakladığınız sütleri e, Lansinoh poşetleriyle güvenle saklayabilir. Kullanmanız gerektiğinde, yani siz bir gün sonra dışarı çıkacaksınız ve Lansinoh süt saklama poşetlerindeki sütünüzü kullanmanız gerekiyor. Bu sütü buzdolabının normal kısmına koyuyoruz akşamdan. Sabah bu süt çözülmüş oluyor. Buradaki sütümü gerekli kadarını biberonuma koyuyorum. Sonra biberondaki sütü bir suyu kaynatıyorum. İçine oturtarak benmari yöntemiyle ılıtıp bebeğimi bu biberonla güvenle besleyebiliyorum. Böylelikle çözdürürken, saklarken ve bebeğimizi bu sütü kullanırken güvenle Lansinoh süt saklama poşetlerini güvenle kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi koku yapmaz. Buzdolabındaki kokuyu içine almadığı için de hani kokusunda da çocuk çok güvenle, rahatlıkla kullanabilecektir. O yüzden bütün bu emzirme hikayeniz boyunca ilk, ilk günlerinden itibaren Lansinoh'un tüm ürünlerini güvenle kullanabilirsiniz. Daha güvenli, daha güzel bir emzirme seyri içinde size fayda sağlayacaktır. Unutmayın ki yeni doğan bebeklerin mideleri çok minik olduğu için sizi çok sık emecekler. Lütfen e, bebeğinizi olabildiğince sık sık bol bol memenizi tutmanın e, bu sürecin normal ve doğal süreç, bir doğal bir hali olduğunda unutmamaya çalışın. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Siz de yeni anneyseniz ya da anne olacaksınız, bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen bize yorum yazın. Yorumlarınıza mutlaka size tekrar tek tek geri dönüyor olacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.